Yapacağımızı tahmin edin. Şu anda zaten
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Pamir ile Among Us oynuyoruz.
Arkadaşlar, Deniz'in gözünden izlemek isterseniz DNZ-CİPSPAKETİ adlı
Kanaldan Pamir'in gözünden izlemek isterseniz PMR
kanala giriş yapabilirsiniz. PMR değil. Pamir oyunda veya Pamir Gamer
Arkadaşlar hemen ekranda Arkadaşlar ekranda çıkmıştır Pamir'in adı.
yazarak bulabilirsiniz.
Neyse o zaman Among Us'umuza başlayalım.
Deniz dur Allah aşkına, o da benim ya. Sen nereye başlıyorsun? Hello yazdı.
Seni bekliyorum işte.
Gel biz de hello yazalım.
Seni bekliyorum. Arkadaşlar bu arada ben konuşmayı pek sevmem.
Ben onları
Bu yüzden o sesimi ekranda yazarak göstereceğim.
Arkadaşlar hayır, aslında ağız var. Aslında söyleyemedi.
Pamir seni duyuyorum ve İzleyiciler şu an seni izliyor, farkında mısın?
Hiçbir şeyi takip edemiyorum. Evet, farkındayım.
Ve izleyiciler beni de izliyor. Arkadaşlar çok garip bir cümle oldu.
Evet.
Pamir'in arkadaşlarında benim arkadaşlarım da.
Hadi.
Neyse başlayalım artık ya.
Hadi hayır hayır, iki tane daha kişi istiyorum.
Başlayalım.
Bir kişi daha girer hemen hızlıca.
8 oldu, 8 oldu. 8 oldu hadi Pamir ya. 9 oldu.
He tamam, 9 oldu. 9 olmasını bekliyorum.
9 oldu hadi hadi.
Deniz bak, 7 falan olunca herkes böyle hızlı hızlı girmeye çalışıyor ki başka böyle ikili üçlük en son kişileri alıyorlar.
Evet.
En baştakilere kimse girmiyor.
Evet. Evet. Hayır ya.
Değilim.
İmpostor değilim arkadaşlar.
Bence imposter, ben ona güvenmiyorum. Ben onu eleyeceğim.
Değilim, değilim, değilim. Ya
Eleyeceğim, eleyeceğim.
değilim. İyi peki hele. Arkadaşlar görüyorsunuz yani. Neyse.
Arkadaşlar unutmadıysanız videonun başında Deniz bana, ha, video öncesi Deniz bana, ay turuncu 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 kaç, turuncu düğmeye bas, düğmeye bas, gözümle gördüm, gözümle gördüm.
Nasıl?
Düğmeye bas.
Düğmeye basacağım. Düğmeye basacağım. Arkadaşlar elektrikler kesildi.
Geldi, hayır hayır, geldi, kaç kaç kaç.
Kaçıyorum, kaçıyorum.
Gözümün önünde gördüm.
Dur, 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 çabuk. Turuncu, turuncu, turuncu. Düğmeye bastım arkadaşlar. Turuncu arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Turuncu, turuncu. Turuncu.
Turuncu hangisini öldür? Maviyi öldürmüştü.
Arkadaşlar turuncu. Aklınıza kaydedin bunu. Kazıyın, kazıyın, kazıyın. Çok heyecanlandım.
Şu anda söyledim o imposter diye, herkes şimdi ona vur. Yani şimdi herkes onu eleyecek.
Dur ben de söyleyeyim. Nasıl söyleyecektik? Unuttum.
Deniz ben yaptım. Deniz sen yapma, sen yapma, sen yapma.
Dur.
Bastik.
Kendisini savunamıyordu.
Dur bir. Şey, adı ne onun? Adı ne? Frostplay. Frostplay.
Frostplay.
Frostplay.
Frostplay.
Report.
Oğlum ama çok güzel söyleniyordu. Frostplay.
In apartment.
Sanki böyle Pokemon adı gibi. Frostplay.
Olur ya. Oo, herkes ona verdi.
Gözümün önünde gördüm arkadaşlar.
Güzel. Güzel, güzel.
Siz de videoda gördünüz mü? Maviyi kesti.
Arkadaşlar bu arada benim tabletimde garip bir özellik var da neyse. Oyun başladı. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu adam mükemmeli.
Ya
Çabuk koş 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 koş. Arkadaşlar koşun.
oksijenimiz bitecek. Arkadaşlar oksijenimizin bitmesine 24, 23, 22, 21, 20.
Dur.
Koş koş.
Dur, görev yapıyorum.
Ay. Evet tamam. Güzel. Kesildi.
Tamam, görev yaptım. Okey dedi, tamam.
Allah bu katil gibi. Heh, tamam değilmiş.
Dur katile bakacağım. Katil kim? Katil pembeli. Pembeye benzeyen de katil orada.
Nereden biliyorsun?
Orada seni kovalar. Seni kovalar.
Dur. Şu an görev yapıyorum. Bu görevi çok seviyorum ben.
Arkadaşlar kamera odasındayım. Zaten kamera odasına yaklaşırlarsa şuradan da görebilirim. Durun bir çıkayım.
Katil pembeli mi? Katil pembeli mi?
Pembeli diye biliyorum ben. Ama bence ona oy verme çünkü o çıkmazsa herkes sana oy verir.
O çıktı. O çıktı. O çıktı.
Tamam o zaman bas butona bas.
Nasıl basayım, öldü.
Oğlum Allah'ım yarabbim. Ama hepsini biliyordum. Hepsini görmüştüm.
Aferin.
Girdik. 3 kişi olarak başladık güzel.
Çok iyisin.
Deniz sen neredesin?
Dur.
Alo Deniz. Gelsene.
Buradayım buradayım, durun.
Neredesin?
Ekrana bir şey yazdım. Öldüm diye. Neyse.
Deniz. Heh, tamam şimdi geldin.
Öldüm diye ekrana bir şey yazdım da.
1, 2, 3, 4 kişi geldi sen yokken.
Boş ver. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben bir tane oyun üzerinde çalışıyorum. Daha hiçbir temelini atamadım ama. Arkadaşlar. Bu oyun Pamir sen başlıyordu.
Başlıyor.
Durun arkadaşlar ben.
İnşallah imposter olurum. İnşallah imposter olurum.
Ne olur ben olayım.
Hadi. İkimiz olalım. İkimiz olalım.
İkimiz olalım.
Değilim.
Değilim.
Pamir bu arada sen ejderhanı nasıl eğitirsin biliyor musun?
Aynen. Biliyorum.
Bak ben onun oyunu üzerinde çalışıyorum. Ama şu an sıfır adam.
Hayır!
Kim katil?
Öldüm öldüm. Abi şeye gel, şeye gel. Şey görevinin olduğu yere gel. Hani başlangıçta şey var ya.
Ne?
Böyle kayaları patlattığımız. O görev var ya.
Çabuk.
Oradayım.
Kim öldü?
Beni kim kesti?
Kim?
Beni
Kim kesti? Kim kesti?
kırmızı pembeli bir tonu vardı böyle. Göreceğim şimdi.
Bu sen?
Kimin öldürdüğünü.
Dur.
Bak şu koyu kırmızı, koyu kırmızı.
Bu bu. Koy.
Benim üstümdeki, benim üstümdeki.
He o mu o mu tamam. Arkadaşlar bu.
O. Deniz o yap, o de, o de.
Dur bekliyorum bekliyorum bekliyorum.
Şey de, chatten de yaz.
O. Neyse arkadaşlar biraz sakinleyelim. Hatta durun. Yorum atacağım. Durun, nasıl yorum atıyoruz? Ben yorum atmayı bilmiyorum.
Bak şeye basıyorsun ya. Kenarda böyle,
Bastım.
kenarda böyle şey var. Anladın sen. Böyle hani şey olur ya böyle enerjiyi ölçer.
Tamam ona tıkladım.
Ona basacaksın. Oradan şu Acusa'ya basacaksın.
Açuse bastım.
Tamam mı? Oradan en üstten 3. sırayı seçeceksin.
Tamam.
Tamam mı?
He tamam sonra.
Sonra aşağı doğru in. Onu seçeceğim.
Tamam.
Pamir diyeceğim. Yani ben kırmızı diyeceğim.
Dur. Dur bir.
Beni öldüren kafasında tuvalet kağıdı olanı seçeceğim. Senin bir altındaki, sonra beni işaretleyeceğim.
Dur bir yapıyorum hemen. Kafasında yaptım sonra sen çıktın senin
Sonra bana basacağım. Sonra gönder yazacak sen.
gönderdim gönderdim gönderdim.
Tamam. Oo inanmıyorlar. Oo.
Yok ya. Arkadaşlar bu arada size tabletimde bulunan bir özelliği göstereceğim şimdi. Arkadaşlar şu an bu bir tablet ya.
Ama sen de ne özelliğiymiş.
Bu bir tablet ya arkadaşlar. Bu bir tablet değil.
Ya ilk de ölen ben olmam.
Gerçekten. Senin intikamını alacağım.
Deniz, ben seni koruyacağım. Ben seni koruyacağım.
Senin intikamını alacağım Pamir.
Dur arkadaşlar şuradan Deniz'i bulalım.
Hareket edemiyorum. Heh. Arkadaşlar bakın ne söyleyeyim mi? Şuraya basıyorum ve artık bilgisayardayım.
Tamam, seni takip ediyorum.
Bakın mouse'la kontrol ediyorum. Arkadaşlar görüyor tabii şu an. Mouse'la kontrol ediyorum. Neyse bu özelliği kapatalım.
Ya ilkten de ben ona...
Dur, senin intikamını alacağım. O kır kızılı değil mi?
Deniz, ben saldırıya uğradım.
Nasıl?
Gerçek hayatta kedim tarafından. Şu anda. Ya biliyordum. O. Hepsini biliyordum. Mavi hariç hepsini biliyordum. Tüm imposter.
Arkadaşlar.
Deniz katıl katıl.
Katılım.
Tamam.
Arkadaşlar. Hemen hemen.
3 kişi daha gelsin başlatacağım.
Arkadaşlar buraya şahane resimlerinden biri olan Sans'ı çizdim. Pamir, sen Sans'ı biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum. Ya Deniz bak, bana bilmediğim şeyleri söyleyip durma.
Undertale'daki bir karakter. Undertale'daki bir karakter.
Katıldım.
Neyse. Sans'ı çiziyorum. Durun. Sans. Bakalım bileniniz var mı? Sans'ı. Şöyle garip.
Arkadaşlar bence kimse Sans izlemiyordur.
Hayır, izlenecek bir şey değil bu. Oyun oyun.
He tamam. O zaman asla bilmiyorum. Hadi bir kişi daha, bir kişi daha. İki kişi daha girsin.
Şimdi şu şöyle çiziyorum Sans'ı.
Ya Deniz Allah aşkına ya.
Ne oldu?
He tamam, bir kişi daha girsin. Bir kişi daha gelsin 9 olalım.
Arkadaşlar mükemmel Sans'ım hazır.
Çıkmayın. Çıkmayın. 9 olalım. Olalım.
Arkadaşlar mükemmel Sans'ım hazır.
Şimdi
Nasıl çizdim? Yorumlara yazın. Neyse. Kapatalım şunu.
ben şuna basacağım ben. He tamam, şimdi başlatıyorum. Bakın oyun beni kanıtlıyor.
Oo, 9'a 9. Hazırım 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 hazırım.
Lütfen imposter olayım lütfen. Yalvarıyor işaret size yapmayayım gerçek hayatta ama. Değilim.
Creamwort. Bıktım arkadaşlar bundan. Durun, Creamwort yerine impostor yazsam diyecektim. Run. Buraya o efekti koyarım.
Hayır hayır hayır. Hayır. Bunu ben yapmak, bunu ben yapmak istiyorum.
Run efektini koyarım. Buraya.
Run, da, na, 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 na. Oksijenimiz nerede bitiyor?
Dur. Çabuk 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 çabuk. Fix life.
Oksijen bitiyor. Koş. Ben bir tane...
Hayır, fix life.
Ben elektrik odasına geldim.
Pamir öldüm öldüm öldüm. Gözünün önündeyim Pamir. Gözünün önündeyim. Ölü var.
Kim öldürdü?
Şu bak. Nasıl desem? Ninja ninja.
Pembe mi?
Ninja var ya. Ninja.
Gri mi diyorsun?
Bak. Evet, gri. Arkasında böyle bir tane impostorumsu bir şey var. Siyah.
Gördüm.
O.
Ya nasıl o kazanıyor hemen?
Arkadaşlar.
Geldik geldik. Herkes geldi. Herkes geldi. Uf, 6 kişiyle başladık. 7'ydik ama bir kişi çıktı. Bir kişi daha çıktı. Çıkmayın çıkmayın çıkmayın. Girin girin girin, başlatacağım şimdi.
5, 4.
Ya biz nasıl olamıyoruz ya? Arkadaşlar birkaç kişi hile yapıyordu. Buradan böyle kendileri olsun diye seçiyorlardı imposter'ı. O nasıl yapılıyor diye söylemeyi unutmayın. Deniz, burada farklı şeyler de var.
Evet, farklı, biraz farklı şeyleri seç.
Olsun.
Farklı bir tane seç.
Hangisi olsun? Hangi haritada oynayalım?
Uçak olsun, uçak. Kaydır, kaydır, kaydır.
Aa, tamam, uçak uçak, aynen uçak uçak çok güzeldi.
Ve bu, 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 bu. Bunda elmas temizleme görevi var.
Seçtim Deniz, seçtim. Hı hı. Aa, bu Stickman'deki değil mi?
Evet. Stickman. Arkadaşlar eğer yorumlara yazın isterseniz Pamir'le beraber Stickman oynayabiliriz değil mi Pamir?
Hı hı. Hatta ellerimi de göstereceğim. Arkadaşlar pardon, yemek yiyorum da.
Arkadaşlar ekrana bir şey yazacağım. Yazamıyorum. Aman silin silin. Maviyle yazacağım.
Yani ne yazması, TV Head geldi buraya.
Pamir. Ekrana ne yazdım söyleyeyim mi?
Ne?
Parantez içinde acıktı.
Ya Allah Allah ya. Oğlum bak bak, TV Head geldi diyorum bak burada. TV Head geldi buraya.
Nerede?
Bak.
Nasıl? Bu
Bak kafasına şapka getirdi. Koyu mavi. Bence kesin TV Head çıkacak. Ya ben çıkacağım değil mi? Ben çıkacağım.
Sen TV Head'i biliyor musun?
Umarım ben çıkacağım. Ne?
TV Head kim?
Ne diyor?
Pamir.
Hayır, Thread değil. TV Head bak. Hatta blue.
Neyse. Pamir bu arada başlat bence artık. Başlat.
Hayır başlatamam.
Yes diyorum.
Oğlum o kadar azız ki başlatamam.
Dur. No yazayım, no.
Oğlum girirler girirler. Oğlum dur bak, bir kişi daha gelecek şimdi. Bak bekliyoruz. Kimse çıkmaz. Bak gördün mü?
Evet geldi. Hadi hadi hadi. Hadi.
Kafanı kullanacaksın. Hadi uçak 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 gelsin. Uçak gelsin.
Yes.
Uhu, uçak.
Siyatı kalışı, babu sayvadışı. O Pamir İmpostoruz.
Let's go.
İmpostoruz. Let's go.
Let's go.
Let's go.
Oo, nerede başlayalım diye seçiyorum. Ben kitchen'da başlayacağım.
Ben Break'te başlayacağım. Break'te. Arkadaşlar impostoruz. Yes. Kalbim. Nasıl?
Nasıl? Ya herkes oyundan çıktı.
Oha.
Ya düzgünce bir oyun atmadınız da. Oha oğlum bir sıra çıktı. Diğer sırada geliyor. Oha ne oluyor? Go yazıyor da.
Arkadaşlar.
Ya ne güzel değil biz çıkmıştık ya. Çok kötü. Ve benim kırmızım nereye gitti? Ben kırmızıydım hani.
Arkadaşlar parantez içinde ters köşe. Bakın ters köşe.
Allah'ım ya. Ters köşe neden?
Ters köşe.
Ya.
Arkadaşlar ben de ekrana bir şeyler yazıp yazıp duruyorum ama çok eğlenceli.
Deniz ben açık maviyim. Deniz ben açık maviyim. Bak sen çok tatlı durmadın mı?
Gördüm, dur.
Bak, bak.
Ben de rengimi değiş.
Ben sana bunu yap demiştim. Sen de koyu mavi yap.
Ben ne yapacağım söyleyeyim mi ben?
Hayır hayır açık yeşil yap, açık yeşil. Yok ben kırmızı yaptım.
Dur.
Sen açık mavi yap.
Ne yapacağım göstereyim mi? Dur. Dur be.
Deniz sen açık mavi yap. Ne yapacaksın?
Dur.
Kahverengiye mi takacaksın?
Hayır dur. Nerede? Nerede o? Nerede? Nerede?
Ne yapacaksın?
Dur. Onun yerine. Aha buldum. Dur. Kahverengi olmuş karakter. Equip. Ya hayır. Tuvalet kağıdı yapacaktım ya. Evet.
Deniz kafana kral tacı yap. Açık mavi ol diyorum sana.
Tamam hadi öyle olayım. Tamam tamam. Açık. Koyu mavi oldum ama.
Açık ol.
Açık olamıyorum.
Tamam bu da iyi, bu da iyi. Bununla da çok tatlıyız. Baksana.
Le le lo le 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 lo le yeti kaplı var.
Dur oğlum iki kişi daha gelsin başlatacağım.
Arkadaşlar hadi. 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 Arkadaşlar ben burada videoyu kesiyorum. İki kişi gelince başladım.
Kaydını devam
Evet arkadaşlar. 9 kişi olduk ve başlıyoruz. Among Us.
ediyorum.
Dınınınını.
Amin.
Şşş. Bakalım kim çıkacak.
Değilim. Arkadaşlar Deniz.
Yo. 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 Değilim.
Deniz olduğunu adım gibi eminim.
Kitchen'da başladım. Kitchen'da başladım.
Ben başlayamadım.
Oo burası çok iyi. Neyse.
Oğlum kötü ya.
İyi, güzel. Bu ne?
Oğlum hiçbir şey bulamıyoruz.
Aa çok garip bir şey buldum ben.
Ne buldun?
Pamir bilgisayar
Oğlum hiç görev yok ki.
var. Var görev.
Oğlum Deniz senin istediğin haritaya.
Pamir var var görev var.
Oğlum. Tamam.
Dur. Merdivenden çık. Çık merdivenden. Çıktım.
Aa, konuşacağız mı? Ne yapacağız? Bunu mu azaltacağız?
Arkadaşlar dur be. Dur Pamir. Hadi.
Şöyle.
Oğlum burada iç çamaşır var. Tövbe.
Ne?
Nasıl?
Nasıl? Ya bak kesin şu pembeli ya. Arkadaşlar bence Deniz kesti de.
Ben vallahi yapmadım. Vallahi yapmadım. Pembeli bak pembeli. Arkadaşlar pembeli.
Pembeliye verdim ben de.
Ben de pembeliye vereceğim. Hiçbir şey yapmayacağım. Çünkü sonra beni katil sanıp elerler.
Zaten katildi. Arkadaşlar bakın şeyin başından beri biliyordum katil olduğunu.
Ley ley lay. <laughs> Ley ley lay.
Nerede Deniz? Allah'ım ya yine olamıyoruz, yine olamıyorum. Bakın bu yapacağım, sana bu yapacağım.
Neyse.
Deniz neredesin?
Continue hadi.
Katıl.
Geldim. Evet arkadaşlar.
Tamam, kral da geldi.
Hadi başlat artık, başlat hadi, çok heyecanlıyım.
Hayır ya, daha çok kişi gelecek. Binlerce kişi gelecek. Bak 6 olacak.
Arkadaşlar ben burada durduruyorum canınız sıkılmasın diye.
Nasıl olayım lütfen impostor olayım.
Evet arkadaşlar gene başladık.
Değilim ya.
Ben de değilim. Neyse Pamir boş ver. Tadını çıkar.
Deniz nerede başlayalım?
Kargo odasında.
Kargo ya. He, kargo.
En sağdaki.
Tamam, ben kargoyu seçtim.
Merhaba, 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 merhaba be.
Kargo kargo.
Aa, burada aşağı mı atlasam?
Oksijen de yok.
Aşağı mı atlasam Pamir?
Değil mi? Koş koş.
Koşuyorum. Arkadaşlar bu arada oksijenimiz bitecek. Allah aşkına tuvalete girdim. Ya ben nasıl bir yer?
Oksijen bitecek. Koş.
Koşuyorum.
He, görev. Tamam.
Run. Tamam bu kadar.
Hadi görev.
Gitti gitti.
Hayır.
Nasıl?
Ne bileyim. Herkesi birden öldürdüler. Kaybettik. Denizciyim nerede? Ha, denizci gelmiş.
Bir şey diyeceğim. Pamir'e bak.
De.
Sağ kaydır be. Haritayı sağ kaydır. Uçak olmasın. Uçak olmasın.
Ya ben normal seçeceğim ya.
Normal seç. Pamir bir de düşünsene sese gel giriyormuş oyunu.
Oğlum öyle bir şey girme ihtimali yok.
Evet. Ama boş ver. Evet arkadaşlar.
%1. Ya Deniz neden onu söyleyin şimdi? Herkes bırakacak bunu. Herkes o videoyu atacak.
Kesin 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 ki.
Bunu ciddiyim yaparlar bu arada.
Tamam yapsınlar. İyi. Neyse arkadaşlar boş verin.
Arkadaşlar Atlas biraz delirdi sanki.
Atlas?
Atlas diyorum Deniz.
Ne yapayım? Neyse. Atlas mı daha çılgın ben mi?
Senin adın bundan sonra Atlas ne?
Atlas mı daha çılgın ben mi?
Sen.
Nasıl? Ama Minecraft'ta habire seni öldüren o.
Tamam Atlas. Deniz katil misin?
Değilim.
Ben de değilim.
Biraz şüpheli gel.
Oğlum değilim değilim.
Tamam tamam kızma.
Ben senin gibi garip garip deli bir adam değilim.
Ya ne yapayım? Video çekiyorum altı üstü.
Oksijen bitiyor, oksijen bitiyor.
Çabuk çabuk yap görevi, yap yap yap.
Öleceğiz, imposter kazanacak.
5 0 2 5 8.
Çabuk yapın.
Yaptım yaptım yaptım. Bir tanesini yap.
Hihihi.
Katil gözümün önünde beni öldürdü. Aa! Var ya sen.
Oğlum ne yapayım ama?
Arkadaşlar.
Ne yapayım?
Boş ver.
Oyunun amacı bu değil mi? Ya kırmızıyı kaptılar.
Boş ver. Boş ver. Boş ver.
Ya kırmızıyı kaptılar ya.
Boş ver.
Neyse. Deniz kendini turuncu yap.
Ne?
Turuncu yap kendini.
Neden? Tamam.
Oğlum daha tatlı olursun.
Yaptım.
Sarıyla turuncu baksana.
Ya. Unga bunga unga.
Deniz sen burada arkadaşlar için videoyu kes, ben de ışıkları yakayım.
Tamam.
Bunlar gibi.
Arkadaşlar uzun süreceği. Evet arkadaşlar. Başladık ve gelin köyümüze işte.
Ya! Ya ben ortak istiyordum ya. Çok eğlenceli oluyor.
Boş ver. Pamir artık.
Deniz bak.
Pamir Minecraft mı oynasak?
Oksijen de bitiyor.
Arkadaşlar az önce durdurmak zorunda kaldım. Üzgünüm neyse. Elektrikler kesildi. Oksijen bitmiyor Pamir. Elektrik odasına girme girme girme. Bak.
Girmedim. Ya kim var ya?
Girme sakın. Katil içeride bak. Genelde oh ölü var ölü var ölü var.
Hayır. İçeride.
Ölü var ölü var.
Kahverengi, kahverengi, kahverengi.
Dur mesaj atacağım.
Kahverengi de.
Mesaj atacağım.
Kahverengi de. Deniz bak sonra söyle onlara.
Dur kahverengi. Kahverengi. Evet.
Söyledim. Dur. Yes.
Yes de.
Yes. Yes. Kahverengi.
Bir daha yap, bir daha o de, bir daha o de. İnansın herkes.
Dur hemen diyeceğim. Sen öldün mü bu arada?
Hı hı. Ben öldüm dedim ya.
Öldün mü? Aa. He sen miydin öyle?
Ben evet ölen bendim.
He? Neyse dur. Ne oluyor? Dur. Yes diyeceğim. Yes. No. Dur. Hayır hayır. No no. No. Engineer falan değil.
Deniz tekrardan o de. Sürekli o de. Ya neden o diyeyim? Neden ya? Deniz ben kapıyorum, sana oynamaya devam et.
Nasıl yani?
Babam kızıyor.
Görüşürüz Pamir.
Bay bay. Yarın oynarız.
Arkadaşlar Pamir aramızdan ayrı.
Deniz bay bay. Ya Deniz bay bay de.
Bay bay.
Bay bay deyin. Bay bay.
Bay bay.
Yarın tekrardan video falan çekeriz.
Evet.
Oynarız. Lala.
Arkadaşlar az önce fazla ses geldi biliyorum. Bu yüzden biraz kızdım. Kıstım yani. Arkadaşlar Pamir maalesef aramızdan ayrıldı. Bu yüzden yapacak bir şey yok. Katili kendimiz bulmaya çalışacağız. Şimdi. Bakalım katil kim? Katil kim? Aha, katil bu bakın. Allah'ım ya, çom sabotage. Ya beni öldürecek gibi şu. Neyse. Çabuk çabuk çabuk. Hangi tuşa basacağım? Hayır olamaz. Nasıl yapacağız? Hı, yaptık. Tamam güzel. Gidebiliriz. Arkadaşlar bu arada Arkadaşlar. Katil belli oldu bu arada. Gitmem gerek. İlk Pamir gitti şimdi. Ben bu yüzden kapanışı Among Us'ta değil başka bir oyunda yapmak istiyorum. Ve evet arkadaşlar, sizin için Ender Dragon'un üstüne bindim. Ve birazdan atlayacağım. 3, 2, durun bir arkadaşlar. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Hatta durun bir dakika. Ayarlardan bu şöyle yapalım. Arkadaşlar bu arada hemen yapmalıyım çünkü birazdan video bitecek. Ve 3, 2, 1. Ve ay. Arkadaşlar yaratıcı da olduğumu unutmuşum. Bu yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Ama durun bir gösteri yapmam lazım. Durun. Heh. O ne oluyor? Arkadaşlar. Ne oldu hiçbir fikrim yok ama. Durun. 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 Olmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar durun bir ben bunu doğru düzgün yapayım. Sizler için bunu yapacağım. Evet, sizler için. Arkadaşlar bu arada lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar yapamıyorum. Neyse biraz yükseleyim bari. Evet arkadaşlar, kesinlikle biraz yükseldim. Şimdi buradan aşağı atlayacağım Ender Dragon'a doğru. 3, 2, 1. Uhu. Hayır. Arkadaşlar olmadı, neyse. Yok. Hayır. Her şeyin üstüne oturuyorum. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videoda bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Ve sonraki video için like atmayı unutmayın. Abone de olun. Bildiğiniz gibi hedefim 10.000 abone ama benim 31 abonem var. Ya da 32 fark etmez. Bu yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.